Ömür Varol 27 Kasım 1975 tarihinde Bingöl ilinin ilçesi Kiğı'da doğmuştur. İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesi Radyo TV Sinema Bölümü mezunudur. 92 yılında TRT İstanbul Haber Merkezi'nde staj yaptı. Stajı bittikten sonra Kanal 6 televizyonunda 93 yılında Bu Sabah adlı sabah haberleri programında muhabir olarak işe başladı ve Can Okanar ile Oğuz Haksever'in bulunduğu kadroda çalıştı. 19 yaşındayken editörlüğe terfi etti. 95 yılında Cem Aydın yönetiminde Kanal D Merkez Haber'de ara haber sorumluluğuna getirildi. Uğur Dündar'ın bayrağı devralmasıyla taşlar yerinden oynadı. Aydın Özdalga ondan mizahi haberler yapmasını istedi. Ortaya çıkardığı işler kısa sürede dikkat çekti. 96 yılında Show TV'ye geçerek Reha Muhtar'ın Ateş adlı ekibine katıldı. 99 yılında haber müdürü oldu. 2003 yılında Show TV'den ayrıldı ama kanala dışarıdan programlar hazırladı. 2005 yılında Can Tanrıyar'ın yapım şirketinde magazin işlerinde çalıştı. 2007 yılında Fox'a transfer olarak haber müdürlüğüne kaldığı yerden devam etti. Ayrıca ana haber bülteninde Fox magazin bölümünü hazırlayıp sundu. Amerikalı yöneticiler izlenme oranlarındaki başarılı grafikten etkilenip prime time'de program yapmasını talep edince ortaya Bizden Kaçmaz adlı magazin programı çıktı. 2011 yılına kadar devam etti. 2011 yılında Süper Kulüp adlı programı yine Fox TV'de ekranlarından devam ettirdi. Ömür Varol 99 yılında Andaç Varol ile evlendi. Egen ve Berfu adında iki kızı vardır. 21 Mart 2015 tarihinde ATV ekranlarında yayınlanmaya başlanan Elin Oğlu adlı canlı yayınlanan talk show programını Sinan Çalışkanoğlu ile beraber sunmaya başladı.